Şimdi kuru üzüm alım fiyatı uzun zamandır merakla bekleniyordu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Manisa'da yirmi yedi lira olarak açıkladı. Heyecanla fiyat bekleyen üzüm üreticisi ise bu kararı olumlu karşıladı.
Sultani çekirdeksiz üzümün alım fiyatını da şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çiftçi kardeşlerimizi mağdur mahrum etmeyiz. Hem güçlü devlet hem güçlü çiftçi olarak fiyatımızı yirmi yedi lira olarak belirledik.
Bu fiyat bizi e, bir nebze de olsun mutlu etti. Çünkü bu fiyat açıklanmamış olsaydı e, tüccarlarla büyük bir mücadeleye girmiş olacaktık.
Hasatla birlikte merak edilen soru da cevap buldu. Üzüm alım fiyatı üreticiyi mutlu etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Manisa'da düzenlenen toplu açılış töreninde üzümün alım fiyatını yirmi yedi lira olarak açıklamıştı. Açıklanan fiyat üzüm üreticisi tarafından da olumlu karşılandı.
Bu şekilde hemen hemen idare eder yani. Çiftçimize hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederiz yani.